Lan sen emin misin burası olduğuna ya da ne eminsin burası olduğundan?
Emin değilim. Kapattım gözümü, parmağımla bastım haritada burası çıktı.
Bismillah. Oğlum herif silah doğrultmuş sıkıyordu lan, bunlar kuzu mu emin misin?
Yok. Bunlar basbayağı avcı. Ya! Ceylan mı zannettiniz? Ne zannettiniz? Ne yapıyorsunuz?
Oğlum sen kimin ayağına bastın lan? Birinin ayağına mı bastın sen?
Kimin ayağına basmadık ki?
Arkadaş, bizim derdimiz Cumali ile. Silahı at ve çık. Sana bir şey yapmayacağız.
Kimle kimle? Salih'le mi Cumali'yle mi?
Biz Cumali'yi istiyoruz.
Bir daha söyle.
Cumali'nin peşindeyiz.
Bir daha.
Lan tamam. Bu bitti, sende yedek var mı?
Bana kadar var. Herifi karnından vurdum.
Lan birini vurdun da diğerleri ne olacak? Ne diyeceğiz? Buraya kadarmış. Yapacak bir şey yok. Leş gibi kokuyor anasını satayım. Leş. Şuna bak.
Al şunları bir duşa gir, kendine gel.
İstemez.
Ya al. Küçük odayı da ayarladım sana, yat uyu, dinlen. Yarın konuşacak şeylerimiz var.
Gerek yok, şuraya bir yere kıvrılırım ben.
Abi.
Ha.
Yani gene sen daha iyi bilirsin tabii de. Ya buna gerek var mıydı?
Neye gerek var mı?
Ya bu herifi çiğneyip geçmemiz lazım gerekirken, alaşağı etmemiz gerekirken şimdi böyle baş köşede benim aklıma kahraman abi falan.
Konuş lan konuş. Konuş. Ağzını yiyeyim ben senin. Oğlum bu herif bizim kan davalımız, kan. Herifi bir koynumuza sokmadığımız kaldı.
Vartolu olmadan yapamayız bu işi.
Ya neyi yapamıyoruz, neyi?
Sadece kaba kuvvetten bahsetmiyorum. Başka şeyler de var. O da sevdiklerini kaybetti. Onun da hesap sormaya hakkı var bizim gibi.
Hasbin Allah, hasbin Allah, hasbin Allah.
Ben Salih Koçovalı.
Öst. Koçovalı lafını ağzına besmeleyle alacaksın. Sen kim, Koçovalı olmak kim lan?
Benim babamın adı İdris. Soyadı Koçovalı. Ben de onun oğlu Salih Koçovalı'yım.
Orada bir dur bakalım, orada bir dur. Orada dur. Biz her veledi zinaya Koçovalı deseydik işimiz vardı.
Abi.
Ah be ya. Yakışmadı sana Cumali Koçovalı. Çocukluğumuzun Cumali abisi. Sen hep gezerdin ortalıklarda. Şöyle delikanlıyım, böyle delikanlıyım. Sen benim anama küfrediyorsun. Bu beğenmediğin Yamaç anamın mezarını yaptırıyor. Hanginiz daha delikanlısınız lan?
Salih.
Kimsin lan sen ha?
Sen söyle bakalım.
Sen pusucu tekisin lan.
Hı hı. Doğru.
Bu adamın abisini öldürdüm, senin kardeşini, kendi baba bir abimi öldürdüm ben.
Öldüreceğim. Öldürürüm lan seni. Dur bana bak. Lan oğlum kardeşini öldürdüm diyor lan.
Niye diyorum? Bir yola çıkacağız beraber, ondan diyorum.
Senin o yolunu, senin yolunu, yordamını lan.
Yola çıkılacaksa beraber düşmanlık olmaz. Bana güvenmeyecekseniz bu iş olmaz. Kusura bakmayın.
Artistlik yapma lan, artistlik yapma. Artistlik yapmıyorum lan. Kemal. Artistlik yapmıyorum.
Birbirimize güvenmezsek eğer hepimiz geberip gideriz. Benim için hava hoş. Salih bir kere de Koçovalıyken ölür. Olur biter. Ama biz ölürsek sevdiklerimiz de gider. O yaptı, beriki yaptı. Benim annem sizin yüzünüzden öldü. Ben sizin de ananız erkenden mezara girmesin diye savaşacağım. Ben babamın bir oğlu daha ölmesin diye savaşacağım. Anladın mı? Cumali Koçovalı.
Sakin ol. Tamam. Tamam, tamam. Silahımı al sana, silahımı al. Tamam, tamam, tamam. Oraya oturacağım, tamam. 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 Tamam.
Ha. Her şey yoluna girdiğinde, çukuru geri aldığımızda benimle bir hesabı olan varsa gelir adam gibi kapatır. Anlaştık. Anlaştık. Rock'n'rollcu kardeşim. Anlat bakalım.
Tamam.
Yani bize ham madde lazım.
Kemal. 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 Önce dinliyoruz. Sonra anlıyoruz. Ama önce dinliyoruz. Ben dedim mi oğlum? Bize ham madde lazım dedim mi hiç?
Yani diyorsun ki kara kuzular imalatı yapmadan önce malzemelerine çökmemiz lazım. Ha?
Aynen öyle.
Çökmesine çökeriz de.
Ne de?
Ya bu malzemecilerin, Afganların, Hinduların numaraları bir defterdeydi.
Ne defteri?
Fikstir işte, telefonların yazdığı defter. Çeto'da kaldı o.
Oğlum biz bu Vartolu denen zatı aldığımız yere bırakalım. Bundan bir cacık olmayacak.
Hıyar bol, cacık kolay büyük biraderim. Numaralar bende değil.
Vardır birinde. Ha? Kimde?